Bir varmış, bir yokmuş. Büyükannelerinin yanında yaşayan Mert ve Ela, sadece günümüzde değil, geçmişte de yeni maceralar keşfetmeye bayılırlarmış. Bir gün, büyükannelerinin eski kitaplarını karıştırırken gizemli bir zaman makinesi bulmuşlar. Bu zaman makinesi, onları tarih öncesi çağlara götürebilecek kadar güçlüymüş. Mert ve Ela, zaman makinesine binip tarih öncesi çağlara yolculuk yapmaya karar vermişler. Mert, Ela, bu zaman makinesi gerçekten çok ilginç. Tarih öncesi çağlara yolculuk yapabiliriz. Hem de kim bilir ne kadar ilginç şeyler keşfedeceğiz. Ela, evet Mert, bu macera için sabırsızlanıyorum. Dinozorları ve tarih öncesi bitkileri keşfetmek çok eğlenceli olacak. Hazırlıklarımızı yapalım ve zaman yolculuğuna çıkalım. Mert ve Ela, zaman makinesine binip tarih öncesi çağlara yolculuk yapmışlar. Zaman makinesi, onları milyonlarca yıl öncesine, dinozorların yaşadığı döneme götürmüş. Yolculukları sırasında devasa dinozorlarla ve ilginç bitkilerle karşılaşmışlar. Mert, Ela, bak. Bu dinozorlar gerçekten çok büyük. Hadi onlara daha yakından bakalım. Ela, evet Mert, bu dinozorlar gerçekten etkileyici. Belki de burada tarih öncesi bitkiler ve diğer hayvanlarla da karşılaşabiliriz. Hadi etrafı keşfedelim. Yürürken, dost canlısı bir zaman yolcusu olan Zeki ile tanışmışlar. Zeki, tarih öncesi çağlarda gezginlik yapar ve bu dönemi keşfeder. Zaman yolcusu Zeki. Merhaba Mert ve Ela, ben Zeki. Zaman yolculuğu yaparak tarih öncesi çağlarda gezerim ve bu dönemi keşfederim. Size burada rehberlik edebilirim. Mert, merhaba Zeki, seni tanımak çok güzel. Bu dönemi keşfetmek için sabırsızlanıyoruz. Bize tarih öncesi çağları gösterir misin? Ela, evet Zeki, dinozorları ve tarih öncesi bitkileri keşfetmek istiyoruz. Bize yardımcı olabilir misin? Zaman yolcusu Zeki, elbette yardımcı olabilirim. Bu dönemde pek çok ilginç dinozor, bitki ve diğer canlılar var. Ayrıca, burada keşfedilecek pek çok gizem de bulunur. Mert, teşekkür ederiz Zeki. Bu macera için çok heyecanlıyız. Senin rehberliğinle tarih öncesi dönemi keşfetmeye başlayalım. Zaman yolcusu Zeki'nin rehberliğinde, Mert ve Ela tarih öncesi dönemi keşfetmeye başlamışlar. Yolculukları sırasında devasa dinozorlarla ve ilginç bitkilerle karşılaşmışlar. Ayrıca, tarih öncesi mağaraları da ziyaret etmişler ve mağara duvarlarına çizilmiş resimleri incelemişler. Mert, Ela, bak. Bu mağara gerçekten büyülü görünüyor. İçinde bir şeyler parlıyor gibi. Ela, evet Mert. Hadi mağaraya girelim ve ne olduğunu görelim. Belki de burada tarih öncesi insanların izlerini bulabiliriz. Zaman yolcusu Zeki, Bu mağarada, tarih öncesi insanların yaşadığı dönemlere ait resimler bulunur. Bu resimler, onların günlük yaşamlarını ve avcılık faaliyetlerini anlatır. Bu çizimleri incelemek, tarih öncesi dönemi daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Mert, bu resimler gerçekten muhteşem. Tarih öncesi insanların yaşamlarını ve nasıl hayatta kaldıklarını anlamak çok ilginç. Ela, evet Zeki, bu resimler çok etkileyici. Tarih öncesi dönemi keşfetmek için burada daha fazla zaman geçirmek istiyoruz. Zaman yolcusu Zeki, elbette, bu mağarada daha pek çok ilginç şey var. Başka resimler ve izler de göstereceğim. Mert, Ela ve Zeki, mağaranın diğer bölgelerini keşfetmeye devam etmişler. Bu yolculuk, onların birbirlerine olan güvenlerini ve tarih öncesi dönemlere olan ilgilerini daha da artırmış. Mağaranın derinliklerinde, tarih öncesi insanların yaşamlarına dair pek çok bilgi edinmişler. Bir gün, Mert ve Ela yeni bir bölgeye geldiklerinde, ormanın tehlikeli ve zorlu bir yer olduğunu fark etmişler. Burada devasa dinozorlar ve zorlu doğal engellerle karşılaşmışlar. Ancak, bu tehlikeler onları korkutmamış, aksine daha da cesaretlendirmiş. Mert, Ela, bu orman gerçekten çok tehlikeli görünüyor. Ancak, bu macerayı tamamlamak için birlikte çalışmalıyız. Bize rehberlik edecek birilerine ihtiyacımız var. Ela, evet Mert, burada karşılaştığımız zorluklarla başa çıkmak için işbirliği yapmalıyız. Belki de burada yaşayan tarih öncesi insanlarla konuşarak onlardan yardım alabiliriz. Mert ve Ela, ormanda yaşayan dost canlısı tarih öncesi insanlarla tanışmışlar. Bu insanlar, ormanın tehlikeleriyle başa çıkma konusunda onlara bilgi vermiş ve yardımcı olmuşlar. İnsanların yardımıyla, Mert ve Ela ormanın tehlikeli bölgelerini güvenle geçmeyi başarmışlar. Dost canlısı tarih öncesi insan. Merhaba Mert ve Ela, bu ormanın tehlikeleriyle başa çıkmak için size yardımcı olacağız. Bu bölgede devasa dinozorlar ve zorlu doğal engeller var. Ancak birlikte çalışarak bu zorlukları aşabilirsiniz. Mert, teşekkür ederiz. Dost canlısı insanlar. Yardımınız bizim için çok değerli. Bu ormanı keşfetmek için sabırsızlanıyoruz. Ela, evet, yardımlarınız sayesinde bu macerayı güvenle tamamlayabileceğiz. Hadi birlikte ormanı keşfetmeye devam edelim. Mert, Ela ve dost canlısı tarih öncesi insanlar, ormanın tehlikeli bölgelerini geçerek, ormanın sırlarını keşfetmeye devam etmişler. Bu macera, onların birbirlerine olan güvenlerini ve dostluklarını daha da pekiştirmiş. Ayrıca, farklı kültürlerle tanışarak tarih öncesi dönemin ne kadar çeşitli ve renkli olduğunu görmüşler. Sonunda, Mert ve Ela zaman makinesiyle evlerine geri dönmüşler. Bu macera, onların tarih öncesi dönemi keşfetme arzularını daha da artırmış. Eve dönerken, zaman makinesiyle geçmişin derinliklerinden geçerek evlerine geri dönmüşler. Mert ve Ela, bu güzel anıları anımsayarak huzur içinde uykuya dalmışlar. Ve böylece Mert ve Ela, unutulmaz bir tarih öncesi macerası yaşamışlar. Bu güzel anılar, Mert ve Ela'nın kalbinde hep var olacak ve onlara huzurlu bir uyku sunacak. Her yeni gün, yeni keşifler ve maceralarla dolu olacaktı. Parlayan Yıldız, bu büyüleyici masalların devamını izlemek isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Parlayan Yıldız. Megafon her yeni videoda, çocuklarınız için daha fazla macera ve eğlence dolu hikayeler paylaşacağız. Görüşlerinizi ve önerilerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Çan yeni masallarımızdan haberdar olmak için abone olun ve bildirim zilini açın. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni bırakarak ve yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Bu destekleriniz bizi motive edecek ve daha güzel masallar yazmamıza yardımcı olacaktır. Teşekkürler ve keyifli dinlemeler dileriz. Hilal uyuma sembolü.